Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan, katılan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. Bir kardeşimiz sormuş. لَتَحْسَنْ اِنَّ اللّٰهَ مَعَانَ ayetini değişik çaplarda kullanıyorlar demiş. İşte Ebu Bekir radıyallahu anh'a mağarada korktu, yılan oldu, yılan soktu, şu oldu, bu oldu. Hayır kardeşim, bunun sahih tefsiri bu değildir. Bunun sahih tefsirinden bahsedeceğiz. Allah Azze ve Celle Tövbe suresi 40. ayetin orta kısmında لَتَحْسَنْ اِنَّ اللّٰهَ مَعَانَ diye ayette geçiyor. Biz ayeti komple okuyalım. Bu ayet bayağı bir uzun. Yani sahih mealini, Türkçe sahih mealini okuyalım hayırlısıyla. Arapçası çok uzun, okumaya gerek yok zaten. Daha sonra bunun sahih tefsiri çok uzun. Bu sahih tefsirin özetini özet olarak hayırlısıyla anlatalım. Kardeşimiz aydınlansın. Çünkü bu onların dedikleri gibi değil. Yani yılan sokması, yılan gelmesi diye bir sahih kıssa bu ayetin sahih tefsirinde geçmiyor. Böyle adlandırılan bu konuda kesinlikle sahih değildir. Uydurma bir görüştür. Kardeşlerim bunu da söyleyelim. Allah Azze ve Celle Tevbe suresi 40. ayetinde şöyle buyuruyor. Kardeşlerim, eğer siz ona yardım ederseniz Allah Azze ve Celle de ona yardım etmiştir. Hani kafirler onu çıkardıklarında o ikinin ikincisinden ibaretti. O zaman onlar mağaradaydılar. Yani mağara çekilmesinde bahsediyor Allah Azze ve Celle Ebu Bekir radıyallahu anh ile. O vakit arkadaşına dedi ki letahsen, üzülme, yani Allah bizimle beraberdir dedi. Böylece Allah ona huzur ve güvenlik duygusunu indirmişti. Onu sizin görmediğiniz ordularla desteklemiş, kafirlerin sözünü alçaltmıştı. Allah'ın kelimesi ise o en yüce olandır. Şüphesiz Allah azizdir, hakimdir. Ayetin sahih tefsirinde sahabeden Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Ebu Bekir radıyallahu anh ile babam Azib'den 3 dirheme bir el değirmeni satın aldı diyor. Ona oğlum Bera'ya söyle de bu el değirmenini bizim eve ulaştırsın deyince Azib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Mekke'den çıkışınızı bana anlatmadan bunu yapmam dedi. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh Medine'ye hicret kıssasını şöyle anlattı. Bir gece vakti hızlı bir şekilde Mekke'den ayrıldık ve bir gün bir gece yola aldık. Öğle vakti durup gölgelik bir yer ararken bir kaya gördük. Hemen kayanın yanına gidip Gölgesinde kalan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için düzelttim. Gölgesinde kalan yeri altına bir post serdim ve ey Allah'ın Resulü şurada uzan dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gölgede uzanınca ben peşinizden gelen var mı diye etrafı gözetlemeye koyuldum diyor. Yani bizim peşimizden gelen var mı diye etrafı gözetlemeye çıktım diyor. Bu çıkışımda bir koyun çobanıyla karşılaştım. Sen kimsin? Sen kimin kölesisin diye sordum. O da Kureyş'ten filan kişinin kölesiyim dedi. Adını verdiği kişiyi de tanıdım. Çobana koyunlarında süt var mı dedim. Var dedi. Biraz sağar mısın dediğimde olur dedi. Velhasılı kardeşlerim fazla bir özet olarak okuyayım. Daha sonra bunlara süt veriyor. Sütü Ebu Bekir radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme götürüyor. Ey Allah'ın Resulü sütü iç diyor. Daha sonra ben tamam diyene kadar sütten içti diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yola çıkma zamanı gelmedi mi dedikten sonra yola düştük. Müşrikler peşimizden geliyordu. Onlardan sadece 6 atı üzerinde Suraka adlı biri bize yetişebildi. Ey Allah'ın Resulü peşimizden bir gelen adam bize yetişti dediğimde yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayette olan sözü söyledi. Letahsen innallâhe me'ane. Üzülme, Allah bizimledir buyurdu. Adam bize yaklaştı. Aramızda birkaç mızrak boyu kaldı. Bir daha ey Allah'ın Resulü peşimizden gelen adam bize yetişti dedim ve ağlamaya başladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neden ağlıyorsun diye sorunca vallahi kendim için değil senin için ağlıyorum dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti ve Allah'ım dilediğin şekilde bizi ondan kurtar buyurdu. Bu duanın ardından yerin sertliğine rağmen Suraka'nın atı karnına kadar yere gömüldü. Bunu gören Suraka hemen atından atladı ve ey Muhammed şayet bu senden dolayıysa Allah'a dua et beni bu durumdan kurtarsın. Vallahi sizi aramak için benim peşimden gelenlere sizi görmediğimi söylerim. İşte bu da ok torbam, içinden bir ok aldı. Filan yerde bana ait olan bir deveyle koyun sürüsünü göreceksin. Onlardan ihtiyacın kadarını al dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim onlara ihtiyacım yok dedi. Ve kurtulması için ona dua etti. Suraka bu şekilde kurtulunca arkadaşlarının yanına döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte biz de yolumuza devam edip Medine'ye vardık. İnsanların evlerinin damlarına çıkarak bizi karşıladılar. Çocuklarla hizmetçiler yollarda tekbir getirmeye ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi demeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimin misafir olacağı konusunda Müslümanlar tartıştılar. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gece kendilerine bir ikram oldum. Yani bu gece kendilerine bir ikram oldum diye Abdülmuttalip'in dualarında, diyarlarında misafir olacağım buyurdu. Abdülmuttalip'in dayılarında, yani onların akrabalarında misafir olacağım buyurdu. Diğer günün sabahında ise kendisine emredileni yapmaya başladı.
Şimdi kardeşlerim birinci kıssamız bu kadardı. İkinci kıssamız Enes radıyallahu anh'dan Ebu Bekir bana şöyle dedi diyor. O da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem birlikte mağaradayken, bakın dikkat edin, mağaradayken müşriklerin ayak izlerini gördüm. Ey Allah'ın Resulü, şayet işlerinden bir ayağını kaldırıp baksaydı, işlerinden biri ayağını kaldırıp baksaydı bizi göreceklerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan kişiyi ne zannediyorsun dedi kardeşlerim. Yalnız şunu söyleyelim. Burada Ebu Bekir radıyallahu anh bir mağarada deli ayağını da kapattı. Onu yılan soktu muhabbeti. Bakın kardeşlerim. Bakın bu kıssa burada yok. Yani ayağını kapattı, yılan soktu olayı kesinlikle bu sahih tefsirimizde geçmiyor. Bakın tekrar edelim. Ey Allah'ın Resulü, şayet işlerinden biri ayağını kaldırıp baksaydı. Yani ayağını, yani mağaraya ayağını kaldırıp baksaydı diyor, bizi görecekti diyor. Bunun dışında Ebu Bekir radıyallahu anh bir deli ayağını kapattı, yılan soktu muhabbeti bir sahih hadiste, sahih kıssada geçmiyor. Bunu söyleyelim. Ve Ayşe radıyallahu anh şöyle diyor. Anamı babamı tanıdığım günden beri İslam'ı din edinmiş olmayarak yaşadıklarını hiç hatırlamadım. Hiçbir gün yoktur ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam bize uğramamış olsun. Müslümanlar çok eziyet görmeye başlayınca Ebu Bekir radıyallahu anh Habeşistan'a doğru hicret etmek için yola çıktı. Berkul Gimat'a varınca El-Kara kabilesinin reisi olan İbn-i Dugane ile karşılaştı. Dedi ki Ebu Bekir nereye? Ebu Bekir radıyallahu anh kavmim beni çağırdı. Yeryüzünde seyahat edip Rabbime serbest ibadet edeceğim dedi. İbn-i Dugane senin gibi çıkmaz ve çıkartılmaz. Çünkü sen herkeste bulunmayan malı ihsan edensin, akrabayla ilgilenensin, zayıfı taşır, fakiri gözetirsin dedi. Hak'tan gelen felaketlere karşı yardım edersin dedi. Ben seni himayeme alıyorum, sana güvence veriyorum. Haydi Mekke'ye dön, Rabbine rahatça ibadet et dedi. Ebu Bekir'den döndü, beraberinde İbn-i Dugane'ye gitti. Kureyş'in eşrafını dolaşıp şöyle dedi. O kimsede bulunmayan malı ihsan eden, fakir fukarayı gözeten, yardım eden, misafir ağırlayan, haktan gelen felaketlere, insanlara yardım için elini uzatan bir kimseyi nasıl buradan çıkarırsınız dedi. Bunun üzerine Kureyş onun himaye emanını kabul etti ve dediler ki Ebu Bekir'e söyle Rabbine evinde ibadet etsin, evinde namaz kılsın, istediğini okusun, bizi etmesin. Açık açık ibadet edip Kur'an okumayıp kadınların çocuklarınızı elde etmesin. Onları babalarından miras kalan dinlerinden etmesin. İbn-i Tugan'a gelip bunu Ebu Bekir'e anlattı. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh evinde Rabbini ibadet etmeye, namaz kılmaya, Kur'an okumaya, sonra eviyle yetinmeyip evinin yanında bir mescit yapmaya karar verdi.
Orada ibadet etmeye yüksek sesle Kur'an okumaya başladı. Ebu Bekir radıyallahu anh ince ruhlu, çok ağlayan bir adamdı. Kur'an okuduğu zaman gözleri yaşarırdı. O cehennem ayetlerinde, ateş ayetlerinde ağlardı. Bunu duyan müşrik kadınlara ve çocuklara başına üşüşmeye ve dinlemeye koyulunca müşrikler paniğe kapıldı. Gidip İbn-i Dugan'ı gördüler ve şöyle dediler. Ebu Bekir'e verdiğin eman ve himayeni yalnız evinde ibadet etmeyi Kur'an okuması şartıyla kabul etmiştik. O ise şimdi evinin avlusunda bir mescit yaptı. Devamlı orada namaz kılıyor, yüksek sesle Kur'an okuyor. Kadınlarımızı, çocuklarımızı fitneye düşürmesinden korkmaya başladık dediler. Ebu Bekir radıyallahu anh'a durumu anlatıyor kardeşlerim. İşte Ebu Dugane. Sen şartı ihlal ettin diyorlar. Onun için yalnız evinde ses ibadet etmeye yetinirsin ya da zimmetini verirsin, geri verirsin dedi diyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh da al zimmetini ver hürriyetimi, ben Allah'ın himayesine sığınıyorum. O beni senden ve herkesten daha iyi korur diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve o günlerde Mekke'deydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle hitap etti. Sizin hicret yurdunuz iki taşlık arasındaki hurmalıktır. Medine'yi kastediyordu. Ondan sonra Medine'ye hicret edenler Habeşistan'a giderek tümü dönüşte Medine'ye hicret etti. Ebu Bekir radıyallahu anh da hicret hazırlanınca Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yavaş ol, bana izin verilsin, beraber gideriz dedi. Bu ikinci kıssa kardeşlerim. Ebu Bekir radıyallahu anh da babam anam sana feda olsun, sana bu hususta izin mi verilecek diye hayretini izah edince olur dedi. Tam 4 ay iki devesini semur ağacının yapraklarını yedirerek besledi. Semizde hicret günü heyecanla bekliyordu ve derken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi ve o saatte de onun için hiç vaki değildi. Biri Ebu Bekir radıyallahu anh'a işte Allah'ın Resulü giyinik olarak sana geliyor. Ebu Bekir radıyallahu anh babam anam sana feda olsun, bu saatte mutlaka önemli bir iş gelmiştir dedi. Ve daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile hicrete yola çıktılar. Zaten geri kalan kısım da aynı kardeşlerim. Yani aynı ikinci kısım Enes radıyallahu anh'dan geliyor. İkinci sahih tefsirimizde de aynı şekilde kardeşlerim. Mağara saklandıkları kıssası var fakat mağarada Ebu Bekir radıyallahu anh ayağını tıkadı da işte bir deliğe, orada onu yılan soktu muhabbeti kesinlikle yoktur. Bunu söyleyelim. Sadece Suraka bunları takip ediyor. Onun atı batıyor. Peygamber sallam o da diyor bana dua et, ben geri döneceğim diyor. Sana zarar vermeyeceğim diyor. O da onun için dua ediyor. Atı kurtuluyor ve daha sonra geri gelen adamlara bu tarafa gitmedi gibisine böyle onlara söylüyor. Yani kısacası daha sonra sağ salim Medine'ye hicret için varıyorlar ve Medine'de de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, zaten bunu genelde herkes bilir. Oraya yerleşiyor. Bütün Müslümanlar da peşlerinden hicret için geliyor. Ebu Bekir radıyallahu anh burada diyor ki Ebu Katade radıyallahu anh başka sahabeler burada yardım eden diyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yardım eden Ebu Bekir radıyallahu anh'dır diyorlar. Bu çok uzun yani bunun tefsiri ortalama 14-15 sayfa, çok uzun.
Yani eğer siz ona yardım ederseniz Allah da ona yardım etmiştir diyor ya. Ebu Bekir radıyallahu anh Allah'ın Resulüne yardım ediyor. Allah da onları koruyor. Onlara yardım ediyor. Ve Ebu Bekir radıyallahu anh korktuğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü Allah azze ve celle daha sonra ayet olarak indiriyor. Hani sen işte arkadaşın korktu diyor. Sen ona dedin ki letahsen innallâhe me'ane, korkma Allah bizimledir dedin diyor. Onunla korkusu geçti diye. Bu ayet bu konu üzerine iniyor. Allah azze ve celle peygamberin bu sözünü ayet olarak indiriyor daha sonra. Burada bu var. Bunun dışında kesinlikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte Ebu Bekir radıyallahu anh ayağını tıkadı da işte yılan soktu da böyle bir şey yok. Ebu Bekir rabıta yaptığı kıssaları kesinlikle bu ayetin sahih tefsirinde ve başka sahih tefsirlerde geçmiyor. Bu tamamen toplumun uydurduğu şeydir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Bekir'le geçen sahih kıssası çok uzundur. Değişik lafızda da geliyor. Farklı, hepsi aynıdır. Hiçbir tanesinde de ayağını tıkadı, yılan soktu muhabbeti kesinlikle bu sahih tefsirde yoktur. Onu da söyleyelim. Konu bu kadardır. Bunun sahih delillerini söyleyelim. Abdurrezzak tefsir 9743'te geçiyor. İbnül Ahmet 17591'de geçiyor. Sahih Buhari 3905'te geçiyor kardeşlerim. Aynı şekilde Taberi 11 bölü 625, 26, 27'de sahih senetle bu kıssa geçmektedir. Hayırlısıyla kardeşlerim bunu da söyleyelim. Evet. Rabbim azze hepimizi şirkten, küfürden, bidatlardan beri eylesin. Bizleri Kur'an, sünnet, tevhidden ayırmasın. Ayaklarımızı sabit kılsın, kaydırmasın. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim.